Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Bugün büfecilik oynuyoruz. Hüma ve Umay ile beraber. Hadi başlayalım. Ben satıcıyım ve yemek yapıyorum.
Gözümde koy.
Evet, Hüma ve Umay Hanım ne istiyorsunuz?
Bir tane hamburger, bir tane kola, bir tane de kek de dondurma.
Tamam, hemen bir tane hamburger, bir tane kola, bir tane kek, bir tane de dondurma. Patates de olsun mu?
Patates de olsun.
Patates de olsun mu? Umay Hanım.
Bir tane de iki tane kola da olsun. Bir de sumay, bir de mama.
Tamam. Siparişiniz hazır.
Midi bir.
Buyurun bakalım.
Tüh.
Umay, ben de sana yemek yapayım kızım.
Umay çorba ister, bir de su ister. Umay çorbada çay yapın.
Al bir çorba. Buyurun çatal. Afiyet olsun. Motosikletle mi geldiniz buraya?
Evet.
Bisiklet.
Yok.
Vay, burada da mangal mı yapıyorsunuz?
Evet.
Masalar da varmış, ne güzel.
Dondurmamı vereyim. Al.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Ben de bir pankek alabilir miyim? Tabii alabilirsiniz. Siz böyle oturun. Ben de size pankek vereyim. Tabii buyurun. Merhaba. Ben de bir dondurma istiyorum. Elinizde var mı?
Bakar mısınız?
Evet var.
Bakar mısınız?
Buyurun buyurun.
Bir tane de çay istiyoruz.
Tabii hemen çay dolduruyorum.
Anne. Ay.
Oy. Buyurun buyurun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet dondurmamız var hanımefendi. Siz de böyle oturun. Ay adam da düşmüş ya. Tüh.
Tabii. Annem düşün.
Düşmüş adam.
Aa, bak.
Beğendiniz mi Hüma Hanım?
Beğendik, benim bitti.
Afiyet olsun. Parasını da alayım.
Tamam, alın.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Güle güle.
Evet.